İşletmelerin büyümesi, üretken ve karlı olmasındaki en büyük etken organizasyonel yapının güçlü olmasıdır. Bunun için çok iyi bir işe alım sisteminiz olması gerekiyor. Çünkü bazen işe alınan kişi ve işin kapsamı ya da ekip hiçbir zaman uyuşmayabilir. Yani yanlış işe alımın maliyeti vardır. Hiçbir yönetici aradığı pozisyona uygun olmayan birini işe almak istemez. İşe alım sürecinin uzun ve karışık olmasının da en büyük nedeni budur. Doğru aday bulunana kadar süreç devam eder. Bazen dört dörtlük geçtiğini düşündüğünüz bir işe alım sürecinin sonunda bile başarısızlıkla karşılaşabilirsiniz. Çünkü doğru işe alım süreçlerine hakim olmadığınızda, hızlıca bu sürecin en kısa zamanda bitmesini istediğinizde maalesef süreç istediğiniz gibi sonuçlanmayabiliyor. Yani yanlış işe alımın maliyetiyle karşılaşıyoruz. Peki ne oluyor da burada başarısızlıkla sonuçlanıyor? Her şeyden önce iki taraf da sürecin en kısa zamanda bitmesini ister. Yani en kısa zamanda doğru işi bulayım, en kısa zamanda doğru adayı bulayım isterler. Doğal olarak adaylar genellikle en pozitif halleriyle görüşmeye gelirler. Bu da enerjilerimiz harika uydu ve biz birlikte harika bir ekip olacağız düşüncesine kapılmalarına neden olur. Çünkü amaç bir an önce o süreç bitsin ve gerçekten bu kişi doğru kişi olsun. Ancak unutulan en önemli şeylerden birisi şu: o pozisyon için benim gerçekten ihtiyacım olan ne? Yönetici olarak ve şirketimin gerçekten neye ihtiyacı var? Aradığım kişinin pozisyona uygun hangi kişisel özelliklere sahip olmasını istiyorum? Görev tanımı ve sorumlulukları net ve belirgin mi? Bunların her birinin başlangıçta hazır olması, üzerine çalışılması ve evet, biraz zamana ihtiyaç duyan bir süreç olduğunu kabullenmek gerekiyor. Şimdi gelin yanlış işe alımın nelere mal olduğunu konuşalım. Birincisi zaman kaybı. İşe alım süreci, eğitim süreci, yolları ayırma süreci ve yeni kişiyi bulma süreci derken minimum 6 ay kaybetmenize yol açacaktır. İkincisi maddi kayıp. Şirketler işe aldıkları kişiye maaş artı yan haklar dışında aynı zamanda eğitim bütçesi de ayırır. Eğitim sürecinin üretkenliğe etkisini de düşünürsek yanlış işe alımın maliyeti maddi açıdan çok fazla şey kaybetmenize neden olacaktır. Üçüncüsü motivasyon kaybı. Maddi kayıplar kadar manevi kayıplar da önemli. İşe alım sürecinin zorlu bir süreç olduğunu bilen ve sonunda başarıya ulaştığını düşünen yöneticinin ayırdığı zaman ve verdiği emeğin karşılığında hepsinin boşa gittiğini fark etmesi hem kendinin hem de ekip üyelerinin motivasyonunu oldukça düşürecektir. Dördüncüsü itibar kaybı. Yeni işe alımın ekibin diğer üyeleri tarafından fark edilmemesi mümkün değil. Çalışanların şirkete olan güveni azalır ve bu başka ortamlarda konuşulmaya başlar. Şirket ve müşteri ilişkilerinde düşünürsek bu durum uzun vadede şirketin itibarını olumsuz etkileyecektir. Beşincisi ise üretim sorunları.
Bir kişi işe başladığında o işin sorumluluğunu tamamen üzerine alması, sorunları çözebilecek bilgiye sahip olması ve ortama ve işe alışma süresi ortalama 6 aydır. Bu da şirketin üretim sürecini oldukça yavaşlatacaktır. Yanlış işe alımın maliyeti çok büyüktür. Dolayısıyla doğru işe alım yöntemleri konusunda sürekli olarak gelişiyor olmanız gerekir. Sadece kişilerin doğru olması yetmez. Doğru kişinin doğru pozisyona yerleşiyor olması gerekir. Bu haftaki videoda yanlış işe alımın nelere mal olduğunu konuştuk. Gelecek videolarda doğru işe alım yöntemleriyle ilgili bolca konuşuyor olacağız. Bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum ve yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.